Ayrılmak istemedim zannediyorsunuz. Ayrılmak defalarca istedim ama kopamadım, yapamadım ya. Defalarca kendime söz verdim ben ya, ben bu adamdan ayrılacağım diye. Yapamadım, anlıyor musunuz? Kendime, arkadaşlarıma, aileme, herkese söz verdim, yapamadım. Yapamadım.
Kendini şey yapma yavrum, tamam. Tamam. Kendini hırpalama bu kadar.
Hepiniz yok para için deriniz, yok onun için bunun için. Ulan para için olsaydı 3 tane evi var. Dedim ki 3 evladının üstüne yap dedim ya. Ben bir şey de istemiyorum. Git 3 evladının üstüne yap dedim ya. Bilmiyordu bile öyle bir kanun olduğunu. Bilmiyordu bile. Ben söyledim git yap diye evlatlarının üstüne. Hepiniz yok o para yok. Evet, ben paracı bir insanım normalde. Evet yaptım da, hayatıma giren insanların hayatının içine de ettim de. Bir ton paralarını yedim de. Ama ben bu insana yapmadım. Ben bu insana yapmadım ya. Yapmadım ya. Yapmadım, anlıyor musunuz? Yapmadım ya. Bana gel dedi, arabayı üstüne vereyim dedi. Yemin ederim ki kabul etmedim ya. Hayır ya dedim, o senin evlatlarının rızkı dedim. Bugün yarın ölürüm dedim. Akrabalarıma kalır eder dedim ya. Ben bu insana bunu derken bu insan bana bunları yaptı ya. Çık yayınımdan! Çık! Ne zaman kavga etsem, ne zaman bir şey söylesem yok para, yok milleti dolandırdın, yok ondan bundan para aldın dedim bana ya. At yayınımdan, atın şunu. Çek yayınımdan. Sen kendinden başka kimseyi sevemezsin. Sen kendinden başka kimseyi sevemezsin. Ben hayatımda çocuk sevmemişim, bakmamışım ya. Ben travmalarla büyüdüm, anladın mı? Ben bir baba tarafından terk edilmiş bir kız çocuğu olarak büyüdüm. Çocuklardan nefret ederim. Ben sana dedim ki çocuklarını getir, ben bakayım psikolojileri bozulmasın orada dedim. Ben dedim lan sana bunu. Ben köpeklerime bakmaktan aciz bir insanım. Ama senin çocuklarına bakayım dedim. Ben seni öyle sevdim ya. Sen ne kadar bir iğrenç bir